Dur şu kamerayı ayarlayayım. Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugün benim doğum günüm. Doğum günümü kutlayan herkese çok çok teşekkür ederim şimdiden. Bugün 25 Ocak. Bugün doğdum arkadaşlar. Ama şöyle bir problem var. Kötü bir haber aldım bugün. Eve geldim. Dışarıdaydım, bakkala gitmiştim. Bakkallar açık. Bakkaldan geldiğimde Mert Ali'yi hasta bir halde gördüm. Ya annem beni aradı, dedi ki Mert Ali dedi çok hasta. Bir eve gel dedi falan. Eve bir geldim. Çocuk yatıyor, hastalanmış bayağı. Ya geçer, bir hafta iki hafta sonra geçer büyük ihtimal ama Mert çok hastalanmış arkadaşlar. Şimdi size onu göstereceğim birazdan. İçeride yatıyor, çok da rahatsız etmek istemiyorum. Bu arada geçen sene doğum günümde bana hediye gönderen arkadaşlar vardı zamanında. Şöyle göstereyim. Hediyelerden biri buydu falan. Ondan sonra başkası şey göndermiş. İşte resmimi falan çizmiş. Onları göndermişti falan. Çok mutlu olmuştum. Bu sene sizden hediye göndermenizi istemedim Çavdar Ekmeği ailesi. Ama olsun yani yanımda olmanız yeterli bence, sıkıntı yok. Hediyeye gerek yok yani, sorun değil. Odamda oturuyorum gördüğünüz üzere. Birazdan Mert'in yanına gideceğim. Mert'i göstereceğim size. Hani gerçekten canım sıkıldı bu olaya. Ben dedim video kaydını alayım bari size de göstereyim falan. Şimdi gelin gidelim bakalım. Odasındaydı en son. Bakayım odasında mı hala? Bakın arkadaşlar. Burada yatıyor. Mert. Oğlum. İyi misin? Mert. Gördüğünüz üzere arkadaşlar Mert cidden kötü durumda yani. Hastalandı bayağı. İyi misin lan? Son hava soluyor ama. Uyuyor herhalde, yatıyor. Çok da arkadaşlar çok da rahatsız etmek istemiyorum. Ya. Yazık çocuğa. Bir anda ne oldu ben anlamadım. Korona mı oldu? Yani bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Hani korona mı oldu, bir şey mi oldu bilmiyorum ama bir anda böyle telefon haberi aldım annemden. Dedi ki Mert hasta falan filan. Bakın burada yatıyor. Oğlum video çekiyorum lan. El salla takipçilere. El salla takipçilere. Bak Çavdar Ekmeği ailesine iyi olduğunu göster Mert. Hadi el salla oğlum. Ha bak el sallıyor. Bak el sallıyor. Arkadaşlar gördüğünüz üzere Mert bu şekilde. Ya bir iki haftaya iyileşir diye düşünüyorum gençler. İyileştiğinde de videolara devam edeceksin değil mi? Bence edersin. Bence edersin. Sabahtan beri yaklaşık 4,5 saattir falan burada yatıyor. Ben rahatsız etmek istemediğimden dolayı odasına gelmedim arkadaşlar ama Mert ya, Mert ya, oğlum ya. Sen belki bir şey istiyor musun? Su falan getireyim mi oğlum sana? İstemiyor musun?
Arkadaşlar gördüğünüz üzere Mert'in durumu bu şekilde. Ya dediğim gibi yakın zamanda iyileşir ama ne desem ki bilmiyorum gerçekten. Bir de doğum günüme denk gelmesi bu durumun gerçekten üzücü arkadaşlar. Yukarıda yatıyor, çok da rahatsız etmek istemiyorum. Size de göstermek istedim Çavdar Ekmeği ailesi. Dedim ki hani siz de Mert'in durumunu görün, neden video atmadığını falan görün istedim. Zaten son zamanlarda böyle ufaktan böyle bir öksürüğü möksürüğü vardı. Ben hasta olacağını tahmin etmemiştim bu kadar ama yatağında yatalak bir şekilde yatıyor. Hastaneye falan götürmüşler. Daha yeni geldi hastaneden işte görüyorsunuz. Üf, arkadaşlar dikkat edin, dikkat. Vallahi bak koronaya falan da dikkat edin. Hani sonunuz gerçekten kötü olabilir. Ben bu zamana kadar mesela hiç korona olmadım. Hiç atlatmadım, hiç gelmedi başıma. Dikkat edin, maskenizi falan takın yani, görüyorsunuz. Mert korona mı oldu bilmiyorum ama yanına da çok yanaşmak istemiyorum açıkçası. Hani korona olduysa cidden bütün aile arkadaşlar, bütün aile korona olur. Ama bence değil ya, bu farklı bir hastalık. Mert'in eskiden zaten farklı bir hastalığı vardı. O da ilerlemiş olabilir, bilmiyorum yani. Test yaptırdı işte bugün. Sonucunu bekliyoruz bakalım. Gerçekten ben bir elimi yüzümü yıkayayım ya. Kendime gelemeyeceğim bu şekilde gerçekten. Gerçekten hani bilmiyorum arkadaşlar. Tek bir tane kardeşim var. Ona da zarar gelsin istemem açıkçası. Ben size öyle söyleyeyim. <clears throat> Ne olacak bu durum bilmiyorum. Canımı çok sıkıyor. Sabahtan beri bahsediyorum zaten. Arkadaşlar yani yapabileceğiniz bir şey yok. Sadece beklemek lazım. Yapabileceğiniz bir şey yok. Mert'in durumunu görüyorsunuz ortada yani. 25 Ocak doğum günümde mutlu, huzurlu olmak istiyorum derken, benim yaşım olacak derken 21 yaşım, olan olaya bak, talihsizliğe bak. Neyse. Zaten kutlamayacağım doğum günümü falan da kutlamayacağım diye düşünüyorum. Ha, bu gidişle görmüyor musunuz? Gerek yok doğum günü kutlamaya falan. Of of. Üstümü başımı düzelteyim şöyle.
En son Ramazan'ı böyle görmüştüm. Şimdi seni böyle görmek varmış. Gerçekten seni böyle görmek varmış. Ulan Mert. Arkadaşlar yani çok konuşamıyor da baksanıza. Çıkartayım bakayım tekrardan. İyi misin oğlum? Oğlum şimdi nefes alamayacak lan. Takayım bunu ben. Bir şey istiyor musun? Bir şey getireyim sana. Vallahi. Bir şey falan getireyim sana. Su falan getireyim lan. Su falan istemiyor musun? İyi tamam. Bak bilgisayarı da burada. Her gün oynardı. Şurada her gün oturur oyun oynardı mesela. Bugün burada yatıyor bak. Of of. Mert'in doğum günü de Mart'ta arkadaşlar. Mert de Mart'ta doğdu. Senin doğum gününde de ben hasta olursam şaşırma Mert bu arada, haberin olsun. <laughs> Gerçekten hayat çok kısa arkadaşlar. Ona göre dikkat edin yani. Bak çocuk daha kaç yaşında, uğraştığı hastalıklara bak. İğneleri falan var. Doktor vermiş. Onları falan vurulacak bugün işte. İğneden normalde çok korkuyor ama yani yapacak bir şey yok. İyileşmesi için gerekirse tetanoz aşısı bile yapmak zorundayız Mert sana. Çünkü artık iyileş kardeşim ya. Vallahi artık iyileş ya. Ben gidiyorum aslan. Kendine iyi bak. Sen burada dinlenmeye devam et. Ben seni çok yıpratmayayım. Görüyorsunuz arkadaşlar ya. Yani bir abi psikolojisi olaraktan gerçekten çökmüş durumdayım. Yani bir abi psikolojisi olaraktan çökmüş durumdayım. Olacağı varmış, oldu işte arkadaşlar. Hastalık yani. En son ben ne zaman hasta oldum biliyor musunuz? 6 ay önce falan büyük bir hastalık geçirdim arkadaşlar. Dedim ki aa dedim, ben dedim korona oldum ya. Vallahi bak ben dedim korona oldum ya dedim. Gittim doktora. Hocam dedim, başım dedim çok ağrıyor. Boğazlarım dedim çok ağrıyor. Burnum feci halde akıyor dedim. Koronayım büyük ihtimal dedim. Beni bir test yapar mısınız dedim. Bana sadece şöyle söyledi. Burnun akıyorsa dedi korona değilsin, hadi görüşürüz. Ya dedim hocam siz manyak mısınız falan filan. Beni gönderdi öyle hiç test mest yaptırmadan. Ama olmadım hiç, korona olmadım yani. <laughs> Çok garip ya. İnsanın burnu akıyorsa korona değilmiş arkadaşlar. Bu kesin bir bilgiymiş yani. Bu nasıl bir doktorsa artık. Devlet hastanesine gitmiştim zaten. Öyle işte Çavdar Ekmeği ailesi.
Şu videoyu izlediniz mi bu arada? Bakın Kötü bir yolculuğa başlatma şimdi kardeşim.
Kötü bir yol.
<laughs> Şu videoyu izlediniz mi bu arada? Kameralara yakalanan kurt adam görüntüleri. Sıkıntılı bir video oldu bu arada. Onu da izlemediyseniz gidip izleyebilirsiniz kanalda. Burası 900 bin olduğunda, şurası 900 olduğunda yeni şarkımız gelecek arkadaşlar. Evet, yeni şarkımız gelecek. Hayırlısı olsun ya. Gerçekten 900K'ya özelde çok güzel bir şarkım var. Onu da Instagram'dan geçen paylaştım. Instagram'dan takip etmeyenler açıklama kısmında Instagram adresim var. Oradan gidip takip edebilirsiniz. Videoyu buraya kadar izleyen herkese çok ama çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın Çavdar Ekmeği ailesi. Hepinizi çok seviyorum. Mert'in durumu da yakın zamanda iyileşeceğini düşünüyorum. Yani bir hafta iki hafta sonra iyileşir büyük ihtimal. Hepinizi ama hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sakın hastalıklara yakalanmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.